Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün yine Ege'deyiz ve Renault Rafale'in lansmanındayız. Evet, Renault Rafale aylar önce Avrupa'da tanıtıldı, ardından Türkiye'de satışa sunuldu. Fiyat olarak biraz böyle yüksek diyebileceğimiz fiyatla girdi. Ama tabii bu D SUV olduğu için belki absorbe edebilir. Evet, bu Renault'un yeni tasarım çizgisi biraz böyle hani bir markayı andırıyor. Onu içeride Mert'le beraber söyleyeceğiz. Fakat buradaki detaylar çok önemli. Önde mesela şuradaki gündüz farları birleştiğinde Renault logosu oluyor. Ve şurada da küçük küçük Renault logoları görüyorsunuz. Bu detaylar da Rafale'le beraber Renault ürün gamına girmiş oldu. Evet, baktığımızda otomobilin iri bir SUV olduğunu görüyoruz. Liftback tarzında. Artık liftback Fransızlarda bilhassa moda oldu. Otomobilin kat çizgileri benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hem kaputta hem yanda birçok yerinde otomobilin kat çizgileri var. 20 inçlik jantlarla Türkiye'ye geliyor. Tek donanım paketini Alpine donanım paketine satılıyor ve zengin bir donanım seviyesi var diyebiliriz. Üzerine konulan ekstralarına yaklaşık 3 milyona yaklaşıyor fiyatı. Evet, yani otomobilin dışından gerçekten böyle daha uzun anlatmak istiyorum. Fakat bunu biraz da İstanbul'a bırakmak istiyorum. Lansmandan sonra test aldığımızda uzun uzun otomobil detaylarına gireriz. Şimdi Otostil'in yayın yönetmeni Mert Duran'la beraber biz bir yola çıkalım. Hem yolda anlatalım hem de içinde biraz sohbet edelim. Otomobilin içindeyiz. Yine Mert'le beraberiz. Mert Duran'la beraberiz.
Herkese merhabalar.
Ne diyorsun Mert? Yine bir lansmandayız beraber.
Evet.
Bu sefer Ege'deyiz. İzmir'den Bodrum'a doğru gidiyoruz.
Evet, uzun bir rota ama keyifli bir rota. Güzel bir yolda gidiyoruz.
Şova ne diyorsun? Uçak şovuna.
Pek bir yorum yapmak <laughs> istemiyorum. Yani çok bana hitap etmedi açıkçası. Hani ben onun yerine otomobillerle bir şey olmasını tercih ederdim.
Evet, biraz otomobiller yaptılar ama yine de tabii ki otomobil isminden dolayı uçağa gönderme yapacaklarından böyle bir şey bekliyordum ben. Hele zaten Selçuk Havaalanı deyince.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Mutlaka bekliyordum. O kesin olur diyordum. Ama dedim ben belki Selçuk'tayız. İşte İzmir Selçuk, Hayko Cepkin'in mekanı, o atlar falan dedim. Böyle bir şey olmuştu. İçimde bir kıpırtı olmuştu ama hayallerim suya düştü.
Olsun, yine güzel bir şov.
Yok, güzeldi, güzeldi.
Evet. Rafale D SUV. Rafale biraz böyle.
Ya yetkililer de Rafale dedi, Rafale dedi. Ama işte dediğim gibi yani sonuçta bu arabanın adı Rafale olacak Türkiye'de. Yani Rafale. Ama yani gene Rafale diyelim.
Tabii.
D SUV sınıfında ve liftback. Liftback artık SUV'lerde moda oldu. Hele ki Fransızlarda.
Evet, bunu tabii daha önceden aslında ilk eski 90'lara dönecek olursak daha Pontiac Aztek'lerle başlamıştı. Hiç sevilmeyen bir modeldi. Sonra SsangYong'da gördük.
Evet.
Actyon Sports'ta görmüştük. Sonrasında Lamborghini Urus'la bir çığır açtı bunda.
BMW'yi unutmayalım.
Tabii BMW var, Audi var.
Evet.
Ama hani Lamborghini en azından bu kadar lüks ve sportif bir markanın liftback özellikle bir SUV yapmasıyla tabii çığır açmış. Sonra 408'de o ivmeyi Türkiye özelinde konuşacak olursak hızlandırmıştı. Şimdi de bu Rafale'le bakalım nasıl olacak.
Evet, 408 Rafale'in bir aslında balansı var. Bunu yorumlarda da yazarız. Tasarım ekibinde 408'de çalışmış biri olduğu için biraz böyle sanki eskizleri almış da mı gelmiş?
Valla özellikle hani profilden bakınca, arkadan bakınca biraz uzatılmış 408 gibi geldi bana. Hani tabii ki önde farklılıklar var ama bayağı tasarımı benziyor. Hani bu artık esinlenmenin de üzerinde gibi geldi bana.
Yani işte bence eskizlerle beraber gittiği için olabilir. Yani o işin eğlenceli, hani komik.
Tabii ama bir de şöyle bir fark var. 408'i C olarak lanse ediyorlar.
Evet.
Bunu D olarak lanse ediyorlar.
Ama bu şeyi de hak ediyor. 4
4.7 metre, 2.7 metrelik bir dingil mesafesi var. Yani normal şartlarda bu liftback tarzı olmasaydı bu otomobil çok rahat bir şekilde 7 kişilik bir araç olurdu.
Evet, zaten bagajından da hani bunu hissettiriyor.
Tabii bagajı da zaten segmentin en büyüklerinden biri, 627 litrelik büyük bir bagajı var. Yani normalde liftback tarzı bir otomobilde 627 litrelik bagaj çok çok zor elde edilecek bir rakam. O konuda gerçekten başarılılar. Ama dediğim gibi keşke bu otomobil hani liftback yerine de normal alışılagelmiş tasarımda olsaydı da 7 kişilik olsaydı açıkçası ben daha memnun olurdum. Ve satış rakamları çok çok daha yüksek olurdu. Çünkü Renault'da biliyorsun artık böyle pek 7 kişilik şeyini bıraktı Renault.
Evet.
Eskiden yani o Grand Scenic'ler olsun, farklı modeller olsun 7 kişilik bir şey başlamıştı.
Ama Türkiye'de bıraktı diyelim. Çünkü Avrupa'da hala senin satılması, gerçi şu an artık sadece elektrikli olarak satılıyor.
7 kişilik olarak hani çok fazla da bir Renault'un ya da Dacia'nın ürün gamında da çok fazla bir seçenek yok. Kalite olarak o çok çok daha alttan hani bir Renault logosuyla baktığında bir 7 kişilik olsa iyi olurdu ama bakalım.
Liftback otomobilleri biraz böyle ayırıyorum. Yani bir şey vardır ya, İtalyan ayakkabısı gibi, ya seversin ya nefret edersin. Ben hani seven tarafa biraz daha yakınım. Ama Türkiye'de bilhassa hani sedan ülkesiydik, yavaş yavaş SUV ülkesine doğru dönüyoruz. Ama döndük bile.
Döndük bile. Döndük bile. Bu yıl satışların %55'i ilk kez SUV'ler oldu.
Liftback'e evet.
Sedanları geçti yani %55 çok ciddi bir rakam.
Evet. Austral'den sonra peki insanlar böyle liftback bir otomobile alışabilecek mi Renault'da?
Ya ben çok ihtimal vermiyorum. Çünkü bu niş bir otomobil. Bir de Austral'den sonra şöyle bir dezavantajı var. Bu otomobil üzerinde konuşacak olursak fiyatı yüksek.
Evet.
Biraz
Fiyatta bir de mesela hani açıklanan fiyatın üzerine bazı şeyler ekstra. Mesela metalik renk ekstra.
tavan ekstra, o ekstra, bu ekstra derken neredeyse aracın fiyatı 2.9 milyon liralara falan buluyor. 2.8-2.9 milyon lira buluyor.
Yani 3 milyona yakın.
Lansman fiyatı 2 milyon 650 bin lira. Araç zaten bayilerdeydi bir süredir, gelmişti. Ama tabii o ilk ön gösterim araçlarıydı. Şimdi adetli olarak satışa yeni başladı. O yüzden sürüşünü de biraz geç yapmışlardı. Yoksa fiyat listelerinde araç neredeyse 2 haftadır falan var.
Tavandan bahsetmişken bu 4 kademe açılıp kapanıyor dendiğinde biz 4 kademe koyulaşıyor anlamıştık.
Evet, ben de öyle anladım.
Öyle değil. 4 kademe daha doğrusu beyazlaşıyor.
Yani arkası, ortası, dörtte üçü ve tamamı şeklinde yapmışlar.
Evet. Evet. Şeklinde. Çok güneşli havalarda bilmiyorum. Mesela şimdi biz Ege'deyiz ama Eylül'deyiz. Yani Temmuz'da bunu ben Ege'de veya Akdeniz'de çok düşünemiyorum. Yani ne derece kurtarır? Gerçi otomobil Avrupa'da satılan bir otomobil. İspanya'da, Portekiz'de, Fransa'da.
Yani markanın dediğine göre ultraviyole ışınları, zararlı ışınları ve fazla güneş ışığını emen bir tasarımı varmış ama ben de açıkçası ihtimal vermiyorum. Mutlaka içeriye oldukça fazla güneş ışığı gelecektir. Hem içeriği ısıtacaktır bu. Özellikle yazın sıcak havalarda içeriği pişirecektir. Hem de yani güneş sevmeyenler için kötü olacaktır.
Evet, mesela ben mutlaka o siyah perdeyi kapatanlardanım cam tavan varsa. Ya bilmiyorum, herhalde beni rahatsız eder. Bilhassa migren hastalığı varsa tepeden gelen beyaz ışık insanları biraz rahatsız ediyor.
Zaten güneşe karşı otomobil kullanmak başlı başına yorucu yazın. Bir de yani yoldaki önden zaten güneş ışığı alıyorsun. Bir de kafadan geldiği zaman çok rahatsız edici olacaktır.
Sen de saatini güneşin doğuş saatine göre ayarlayanlardan mısın? Mesela ben güneş, evet, güneş doğmadan direkt yolda görmeyeyim diye.
Tabii yani ya akşam geç çıkarım ya da sabah çok erken çıkarım. Güneş gözlüğü takmayı da çok fazla sevmiyorum araç kullanırken ama mecbur kalıyoruz.
Mekanda mesela şuradaki detay hoş değil mi? Böyle taş
Bu bir doğal taş kullanmışlar. Mesela bu araçta alkantara döşeme var. Bu alkantaranın da %60'ı geri dönüşümlü.
Evet. Ve bu A harfi Alpine'in A'sı aydınlatılıyor.
Yani aracın pek çok yerinde aydınlatmalı. Zaten bu araç Türkiye'ye tek motor ve tek donanım seçeneğiyle geliyor. Alpine'la geliyor. 1.2 litre 200 beygirlik hibrit bir motorla geliyor. Aslında 1.2 litre dediğimiz motor bilindik bir motordu. Yani Renault'un uzun süredir farklı modellerinde kullandığı motordu ama ona şimdi iki tane elektrik motoru adapte ettiler ve gücünü 200 beygire çıkarttılar. Gücünü 200 beygire çıkarttılar ama işin ilginç kısmı aracın ruhsatına 96 kW yazıyor.
O sadece zannedersem benzinli motorun, evet.
Ya da 130 beygire falan aşağı yukarı tekabül eder.
Silindirli motordan 200 beygir zaten çıkartmak ancak yarış motorlarında olmalı.
Tabii ama hani normalde baktığımızda diğer elektrikli otomobiller, yani hibrit otomobillerde iki motorun gücünün genellikle birleşimini verirlerdi ruhsatta. Bunu da vermemişler. O biraz benim dikkatimi çekti. Dediğimiz gibi bu 1.2 litrelik motoru zaten biliyorduk. 200 beygirlik bir motor olmuş. Oldukça iddialı kağıt üzerinde. Çünkü 1000 kilometre, 1100 kilometre, 1000 kilometre geçen 1100 kilometreye varan bir menzil sunduğu iddia ediliyor.
Mesela sürüş tarzımızla da alakalı. Yani sen hani 900 yaparsa ben 1100 zorlarım.
Ya tabii. Valla şu anda üzerinde bu aracın 245 40 20 inç ölçüsünde lastik var. Lastik ve jant var. Onunla mümkün değil yapamazsın.
Evet.
Ben onu söyleyeyim. Yani belki yani tam şık duruyor ama işte o yakıt tüketimini bu jantla yapamazsın.
Jantlar çok şık duruyor yalnız motorun üzerinde.
Avrupa'daki diğer düşük versiyonlarda yaparsın belki ama bu kombinasyonla yapman imkansızdır. Torku güzel, etkili. Yani motor işte elektrik desteği olunca ister istemez güç kaybının önüne geçiyor. O konuda gerçekten iyi. Zaten bu elektrikli motor örneğin Fiat'taki gibi mild hybrid ya da Mercedes'te de görüyorduk onu. Mild hybrid'den ziyade daha gerçek elektrikli bir motor. Yani bu ne demek? Normalde çoğu otomobildeki elektrikli motor zaten ilk hareket anında ya da marş motoruna destek veriyordu. Ama bu biraz daha Toyota'nın sistemine yakın. Tek başına elektrikli araç ilerleyebiliyor.
Tekrardan elektrikli kullanılıyor.
100 kilometre kadar da elektrikli motor devrede ama şeyi açıklamadılar. Mesela tek başına elektrikte kaç kilometre gider? Onu söylemedi.
O zannedersem bir pil kapasitesi olduğu için zannedersem çok uzun menzil değil. Hani çabuk dolup çabuk boşan bence pil.
Tabii yani büyük ihtimalle belki işte bir kilometre ilk kalkış anında 500 metre, 1 kilometre neyse gidiyordur. Gerçi zaten araçlarda en çok yakıt tüketimini ilk hareket anında zaten yakıt sarfiyatını harcadığı için o yönden yeterli olacaktır.
Şanzıman da ilginç değil mi? Bu çok oranlı bir şanzıman kullanımı.
Evet, şanzıman ama ben şanzıman geçişlerini biraz sert. Mesela Austral'deki olsun ya da işte Megane'daki şanzımanla gerçekten eski Megane'daki ya da işte ne bileyim Clio Hybrid'deki şanzıman olsun. Onun geçişleri biraz daha bana yumuşak gelmişti. Bu biraz bana sert geldi. Tepkileri biraz daha sert hissettiriyor sana.
Akıllı şanzımanlarda senden önceki sürücünün kullanım hafızada kalıyor ya. Biraz onunla da alakalı olabilir. Yani ben biraz ona da yoruyorum. Daha sonra böyle mesela hani şimdi şu an benim kullanımda biraz daha sanki o geçişler yumuşadı gibi.
Yok, kickdown'larda özellikle bende. Yani o bayağı bir sertleştiriyor. Yoksa tabii ki normal sürüşlerde bütün şanzımanlar iyi. Hani baktığında. Tabii ki hiçbirisi bir gerçek tork konvertörlü bir otomatik şanzıman gibi olmuyor ama genel olarak baktığında güzel. Direksiyon sistemi bayağı iyi. Yönlendirme kabiliyeti olsun, yol tepkilerini hissettirme açısından olsun onlardan bayağı iyi.
Avustralya'ya göre iyileştirmiş bazı şeyleri. Mesela bu bilhassa C4, 4C miydi? 4C arkadaki o vermesi.
4Control tabii.
Evet.
4Control aslında bu otomobilde güzel bir özellik. 4Control'ü biz daha önce mesela Talisman'da da görmüştük.
Evet.
Zaten hatta bu aracın bazı detaylarında ben mesela Talisman'ı çok hissettim. Örneğin bu ekran, büyük ekran. Megane Sedan'da, Talisman'da ilk gözümüz orada alışmıştı. Sonra yeni Megane E-Tech'te, Austral'de hep bu ekranları görmeye başlamıştık. Bu Rafale modelinde de zaten bu ekranı kullanmaları o yönden çok iyi olmuş.
1 metrekare ekran varmış otomobilin içinde neredeyse.
Evet, bir Renault kullanıcısı açısından bu ekran oldukça kolay kullanımlı. Çünkü onlar artık neyin nerede olduğunu biliyor. Tak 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 her şeyi kullanabiliyor, hazırlıyor. O yönden güzel. İç mekanda baktığında genel olarak eşya gözü sayısı da bayağı iyi. Kullanılan malzemeler de güzel. Kalitesi güzel. İşte şu taş detayı benim çok hoşuma gitmedi. Sen beğendin ama ben pek beğenmedim. Çünkü ben şey düşünüyorum. Mesela çocuklu bir ailesin. Yani kırılma ihtimali ya da işte buraya binerken inerken aman elini buraya koydum bir şey olur mu falan. Onlar hep benim aklımda. Ya da mesela bu tavan detayı.
Lansmanda söylediklerine göre bu tavanda perde olmaması arkada aşağı yukarı bir 3 santimlik baş mesafesinin azalmasının önüne geçmiş.
Evet.
Ama yani zaten büyük bir otomobil. Keşke baş mesafesi 3 santim azalsaydı da bir perde olsaydı dedim ben. İstemez arkaya doğru baş mesafesi azalıyor. Bunda onu yapmamışlar. Bakalım göreceğiz yani biraz daha zaten İstanbul'da bu araçlar döndükten sonra uzun detaylı test alındığında belli olur.
Biz hani biraz böyle lansman videosu olduğu için çok detaya, hani şurada var, şu var, burada bu vara girmiyorum. Onu daha sonra ne de olsa çekeceğiz. Ama benim şu evet, direkt bana Megane 2'yi hatırlatıyor.
Lövye tarzı.
Hani el freni bizim buradaydı ya Megane 2'lerde.
Evet. Tabii.
Böyle sanki ona bir gönderme gibi.
Zaten bu da işte dediğimiz gibi hani Rafale adı aslında hafif esen bir rüzgar demekmiş. Yani ve bu aracın geliştirilmesinde de adında da hep havacılık detayları ön planda olduğu için böyle bir detay yapmışlar.
Evet, bu da Avustralya'dan gelen aslında bir detay. Avustralya'da kullanılıyordu. Eli gerçekten rahatlatıyor. Yani böyle bilhassa uzun yolda elinizi buraya koyduğunuzda çok rahat ediyorsunuz. Güzel düşünmüş. Fazlaca göz var. Yani bir MPV gibi. Artık zaten SUV'ler yavaş yavaş MPV'ler kadar böyle gözlerle ve bir sürü boşlukla. O da güzel bir detay.
Onu en çok yapan da zaten Renault aslında.
Evet.
Hani Scenic olsun, Grand Scenic olsun.
Evet.
Hatta Modus'ta bile öyle.
Oradan kalma bir alışkanlık tabii. Mesela Modus'u geç Kangoo'larda mesela.
Tabii Modus'ta bile öyleydi yani. Ha, tabii.
Yani her boşluğu mutlaka değerlendiriyorlardı.
Renault daha çok hani SUV yaptığı zaman mutlaka ona bir aile teması ve MPV temasını adapte etme adına hep bu tarz eşya gözlerini koyuyor. Hatta burada bir arkada çocuklar için küçük bir ayna da var.
Evet, o çok güzel. Evet.
O da zaten gerçekten bu aracın hani özellikle 7 kişilik 3 sıralı otomobillerde görürdük biz bu detayı daha çok.
Kışlık ayna. Evet.
Ama mesela bu otomobillere koyulması güzel bir detay olmuş. Harman Kardon çok başarılı bir müzik sistemi ama bu da opsiyonel ve yüksek limitler tabii. Yani aslında bu araç bu haliyle gerçekten 4x4.
Evet.
Ama bu sefer de ister istemez fiyat hani 3 milyona doğru yaklaştıkça seçeneklerin artıyor. Hani bu sefer insanın aklına şu geliyor. Ya bu otomobilimi alayım. Hani bir niş bir Renault mu almak ya da belki biraz daha donanımı daha zayıf ama bir premium marka mı almak? İşte Audi olabilir, şu olabilir, BMW olabilir diye tüketiciler açısından o tarz bir marka geçişleri de olabilir bence. Biraz riskli bir karar olmuş.
Renault fanatiklerinin böyle hani niş pazara çıkmak için kullanacağı
Ama baktığımızda altyapısını paylaştığı Austral'den de pahalı. Yani ondan da ciddi oranda bir pahalılık söz konusu. Hani orada
ki yani aksesuar olarak da çok böyle birbirinden uzak değildi.
ben orada biraz daha geçişkenliği arttırmak için daha makasın dar olacağını düşünüyordum ama yüksek bir makas geldi bana. Yani şaşırdım açıkçası. Dediğimiz gibi yani burada marka geçişkenliği, model geçişkenliği nasıl olacak? Zaten lansmanda bize söyledikleri gibi bu aracı aslında rakip olarak Skoda Kodiaq seçmiş marka kendine.
Evet.
Hani baktığında boyutlar olarak doğru bir karar. Ama motor olarak baktığımızda bence rakip olması çok zor.
Çünkü Kodiaq'ın özellikle Türkiye'de satılan motorlarını düşündüğümüzde, tercih edilen motorlarını düşündüğümüzde hep o 1.5 motorla geliyordu. Bu 1.2 hem de elektrikli, düşük MTV'ye sahip bu araç.
Evet.
Yani Kodiaq'tan çok daha avantajlı o yönde.
Evet, yakıt.
Ha, tabii yani baktığında satış sonrasındaki giderler bakımından Kodiaq'tan daha avantajlı.
Evet. Ben mesela birçok arkadaşıma onu söylüyorum. Anadolu'nun herhangi bir yerinde servisi olan veya bayisi olan bir otomobil yoksa böyle hani bazı yerlerde servisi olan bir otomobil alırken buna dikkat edin diyorum. Artık zaten biliyorsun Türkiye'de birçok marka girdiği için devlet bununla ilgili de bir kanun çıkarttı. Artık öyle hani her elini kolunu sallayan Türkiye'de araç satamayacak, mutlaka servis standartının olması gerekiyor.
Tabii 20 servis 7 bölgeydi.
Evet.
Aracın tasarımında 408'den izler var demiştik, tasarımcısı aynı olduğu için. Ama mesela 408 modeli lanse edilmesine göre bunun bir alt sınıfı. O C segment, bu D segment. Ama tabii bu ne getiriyor? Aşağı yukarı bir 400-450 bin TL daha ucuza satış fiyatı getiriyor. Yani Peugeot'un da öyle bir fiyat avantajı olması sadece tasarım olarak bir otomobili alacak bir insan için önemli aslında. Ve Peugeot'da da 1.2 litrelik bir motor var. 130 beygir. Ha nedir? Elektrikli motor yok. Hibrit değil. Ama bu sefer de Türk mantığı açısından 450 bin lira fazla verip aynı motorlu niye Renault alayım diyen olur mu sence? Bence olabilir.
Evet, mesela ikisinin benzerliklerinden bir tanesi benim çok ilk şeyde 408 anlatırken dikkatimi çekmişti. Arka camda silecek yoktu. Buna baktım, bunda da yok. <laughs> Yani kedi kulağıyla beraber dediğim gibi biraz böyle esintiler, ikisinde de birbirine yakın özellikler var. Yani tabii ki Türkiye'de her şey fiyat üzerine. Yani 450 lira dediğinde mesela en azından şey dersin.
Cun okul parasını <laughs>
<laughs> Veya bir yıllık yakıt masrafını düşünürsün. Yani orada biraz böyle dediğin gibi fiyat Türkiye'de maalesef ki birçok ülkede çok önemsenmeyen bir şey ama Türkiye'de her kuruşun hesabını yapmak zorunda kalıyoruz elektrikli otomobil alırken.
Tabii bir de yani bu araç D segment ama işte dediğimiz gibi 7 kişilik ya da 6 kişilik olmadığı için bu sefer adam diyecek ki zaten ben 5 kişilik bir aileyim. 408 de bana yeter. Bu da yetiyor tamam ama bagaj biraz olmasın.
Evet, yani 600 küsur litre bagajı olmayı versin de 500 küsur olsun.
500 olsun ne olacak diyecek. Yani o yönden biraz riskli bir karar. Yani gene iş burada Rafale'in fiyatına geliyor. Bence yüksek bir fiyatta çıkış yaptılar.
İstanbul sokaklarında ne zaman görmeye başlayacağız Rafale'i? Yakın zamanda görürsek demek ki bu fiyat bence uygun veya bu süre uzuyorsa veya İstanbul'un belli yerlerini görüyorsak demek ki fiyat biraz yüksek diye düşüneceğiz. Evet, biraz da İstanbul'da bırakalım dedim. Çok fazla detaya girmedik. Daha detaylı test videosunu İstanbul'da Mercedes <laughs> ya da Mercedes olabilir çekip yayınlayacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi abone olup ve yorumlarınızı desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.